Hadi baykuş kız, uyuya mı kaldın? Çabuk dönüş.
Aa, çabuk hadi, karargahta çalışacağız daha. Aa, hadi hemen haftalık analizlerimizi yapalım.
Tamam.
Aa, evet. Tüm güvenlik sistemleri çalışıyor.
Çocuklar, ben de bir etrafı gözlemleyeyim.
Oha, ne zamandır bu mekanizmaları merak ediyordum. Şöyle bir bakayım. Hmm, biraz değişik gibiler. Evet. Hmm, enteresan. Aa, ne oluyor? Ne oluyor be? Vay, vay, vay canına. Ne oldu bana ya? Bu nasıl bir makineymiş böyle? Ah, kedi çocuk geliyor. Saklamam lazım. Ah, gitti. Ah, kendim biraz tuhaf hissediyorum.
Hey kedi çocuk, orada ne yapıyorsun?
Ah, baykuş kız.
Nereye kaçıyorsun, dur?
Aa, gördü beni.
Nereye gidiyorsun?
Oo kertenkele. Ortalık sessiz. Nasıl gidiyor?
Ah, iyi işte. Analitik çalışmalar yapıyorum.
Oo Alper, hoş geldin.
Aa, hoş bulduk kedi çocuk. Ne var ne yok? Nasıl geçiyor günün?
İyi işte, işler güçler ne olsun Alper.
Hey, bana baksana sen. Sabahtan beri niye benden kaçıyorsun? Niye? Söyle bana, söyle hadi. Niye benden kaçıyorsun? Bir şey mi sakladın benden? Ha? Ha? Ha, kızarım baksana.
Baykuş kız, sen neden bahsediyorsun? Ne kaçması ya? Ben seni en son dönüşüm makinesinde görmüştüm.
Nasıl olur? Sabahtan beri seni kovalıyorum ben.
<laughs> Baykuş kız çok komiksin. <laughs>
Bana gülme. <laughs> Benimle oyun oynayamazsın.
Baykuş kız ya. <laughs> Sabahtan beri beni görmüş de kovalıyormuş da.
Aa, yalan mı söylüyorum ben?
Ne oluyor?
<laughs> Ha? Orada biri var, gördün mü sen de?
Ah, buradalar, kaçamayacağım.
Hey! Aa, bu nasıl olur?
Ah!
Benden bir tane daha.
Ha? Gelin bakayım buraya. İki tane kedi çocuk.
Kedi çocuk benim.
Aksini iddia etmedik, sensin tabii.
İyi de sen de kedi çocuksun.
Sizin hepinizin gözleri bozuldu. Romeo'yum ben. Romeo mu? Ah, ah. Peki bu nasıl olabilir?
Durun durun bir saniye. Tabii ya, ben de kedi çocuk diye Romeo'yu kovalamışım. O bu makineyi kullanıp kedi çocuğa dönüşmüş olmalı.
Ah tabii ya. Kedi çocuk, sen burada kalıyorsun. Sen de benimlesin Romeo. Ah bırak beni, bırak. Bırak dedim sana. Ah. Ah Alper. Onu tekrar Romeo'ya döndürmek için makineyi kullanman gerekiyor. Aksi halde iki tane kedi çocuk olacak. Gel bakalım sen şöyle. Demek izinsiz makineyi kullanırsın ha? Ah, ben bu makineyi sevmiyorum. Ah. Ah.
Bırakın, bırakın şunu gününü göstereceğim.
Aa, dur ama tatsızlık çıkmasın şimdi.
Aa, kedi çocuk biraz sakin ol ama artık.
Sakin ol, sakin ol. O bizim biraz misafirimiz olacak.
Bırakın gideyim, bırakın dedim size, bırakın beni.
Ee, şurada bin tane barfix çekersen seni bırakacağım.
Hadi bakalım, başla. Başlasana. Bu kadar şey yapmana gerek yok Romeo. Ah buraya gel. Aa Romeo, kaçacağını zannetme. Bin tane çekince seni serbest bırakacağım. Hadi bakalım, tekrar deneyelim.
Ah, kaçmalıyım. Bir, dört, yedi, altı, dokuz, beş, bir.
<laughs> Matematiği de kötü. Bin taneyi tamamlaması çok zor.
Bence de çocuklar. Romeo'nun işi bayağı zor. Görüşürüz arkadaşlar.
doksan dokuz, yetmiş altı, kırk sekiz, on altı. Ay bir mi yoksa? Ay kafam karışıyor çok fena. Ay kafam karışıyor.